Bir dua var. Arşın hazinelerinden bir hazinedir. Hazreti Ali Efendimiz ne buyuruyor? Bu duada ismi azam gizlidir. Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hangi musibete, belaya tutulmuş bu dua yapsa mutlaka ama mutlaka Allah belasını başından kaldırır diyor. Hangi dertli sıkıntılı bu dua yapsa Allah mutlaka sıkıntısını açar. Ondan sonra bir kişi çok ağır hastaydı. Hazreti Ali Efendimiz ona bu dua öğretti. O da bu duayla amel etti, ihlas ile. Allah'a yalvardı. Hastalığından kurtuldu. Hatta felç olmuştu. Namaza cemaate gelemiyordu. Namaza sapasağlam geldi. Ondan sonra nasıl amel ettin dedim. Hazreti Ali Efendimiz sordu ona. Dedi gecenin tam ortasında herkes uyumuştu. Bu duayı 3 kere tekrarladım. 3 kere tekrarladım. O arada bana dedi nida geldi. Dediler ki hasbukallah. Allah sana yetecek. Sen Allah'a öyle bir ismiyle dua ettin ki o isimle kim dua etse kabul eder, ne isterse verir. Buradaki sır nerede? Özellikle Recep ayında. Bu dua her zaman yapılır. Özellikle seher vaktine gece, teheccüde. Özellikle zulme uğramışsa, haksızlığa maruz kalmışsa, o zalimine bununla beddua yaparsa, bunu okuduktan sonra beddua yaparsa, o adamın felah bulması düşünülemez yani.